Selamlar, nasıl gidiyor? Bugün sizlere indirim günü bitmeden almanız gereken bir oyundan bahsedeceğim. En son tarihi sekiz Aralık ve yüzde doksan beş indirimle birlikte sıfır nokta yetmiş beş dolara kadar düşüyor on beş dolardan. Yani yaklaşık olarak kırk T L'den daha az bir fiyatı oluyor. Oyunumuzun ismi Warhammer Vermintide iki. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır ama ben yine de hızlıca nasıl bir oyun olduğunu size göstereceğim. O zaman başlayalım. Bu oyunda Start Game dedikten sonra üç farklı oynayışımız var. İlki oyuna ilk girenler için hikaye ve düşmanlara karşı savaşma yeri, yani P V E yapma yeri olan bir mod. Diğer modumuz P V P, yani rekabetçi bir şekilde düşmanlara karşı savaştığınız, yani gerçek insanlara karşı savaştığınız bir mod. Diğeri ise Roguelite mod. Bunu daha denemedim ama yüksek ihtimal kaybedince çoğu şeyimizin sıfırlandığı bir Roguelike modudur. Hızlıca bir P V E'mize girelim. P V E'mize girdikten sonra ilk başta size bir prolog yaptırıyor.
Blessed Sigmar, the world drowns in
Bu proloğu siz bitirdikten sonra, ben tabi skipleyeceğim burayı. Siz bu prologu bitirdikten sonra sizin karşınıza dört tane hatta beş tane class çıkarıyor. Bu her class'ın kendine, kendine özel kullandığı bir kılıcı, bir, e, savaş aleti var ve de uzakçı aleti var. Gördüğünüz gibi burada işte beş farklı bu şekilde bir sınıfımız var. İşte büyücüsüdür, kılıç kullanıcısıdır, balta kullanıcısıdır, yay kullanıcısıdır, crossbow kullanıcısıdır vesaire vesaire. Bunlardan bir tanesini seçip oyunumuza giriyoruz. Oyunumuza girdikten sonra bu şekilde bir lobide başlıyoruz. Şuraya gittiğimiz zaman burada bir görev seçme yerimiz var.
What about this heat wave?
Ben buraya tıkladığım zaman buradan bir custom game oluşturarak isterseniz tek başınıza, isterseniz de arkadaşlarınızla birlikte burada bir oyun oluşturabilirsiniz. Ya Steam'den ya da oyun içinden size katılabilirler. Şurada host game yazıyor. Bu şekilde ya başkasının lobisine katılabilirsiniz ya da dört kişiye kadar arkadaşlarınızla birlikte oyuna girebilirsiniz ya da kendinize özel bir private game de oluşturabilirsiniz. Bu fark etmez. Üçünden birini yapabilirsiniz. Burada oyuna her, her, her hafta gelen weekly eventimiz var. Hızlı bir şekilde oynayabilmek için quick play'imiz var vesaire vesaire. Şimdi oyuna girdikten sonra böyle bir işte lobide başlıyoruz demiştim. Şuraya girdiğimiz zaman burada e, kozmetiklerimiz var.
That rotten
Bu kozmetiklerin bazıları paralı gibi görünse de e, oyun size e, shilling paralarını veriyor. Siz bu paralarla kozmetik alabiliyorsunuz. Aynı zamanda insanlara karşı P V P savaşarak da bir para çıkarıyorsunuz. Onunla da kozmetik alabiliyorsunuz. Ama hani sadece bunlarla değil, bu oyundaki o mission görevlerini bitirdiğimiz zaman, çıkabilirsem inşallah. Evet.
Hoarding your silver, are
Mission görevlerini bitirdiğimiz zaman, neredeydi orası? Ha. Mission görevlerini buradan bitirdiğimiz zaman belli bize sandıklar çıkıyor buradan. Ben o sandıkları açtığım zaman buraya geliyor o sandık. Şuradan burada sandığımız yok. Kendime özel, ama inventory'me girdiğim zaman O sandıklardan kılıç çıkıyor. E, her klasın kendine özel silahı çıkabiliyor. E, üzerine üstlük bir charm, giyebileceğimiz bir kolye, bir de işte üzerimize asabileceğimiz bir trinket çıkıyor. Bu şekilde kendi build'lerimizi oluşturuyoruz. Ben her işte bir görev tamamladığımda sandık çıkıyor. O sandıklardan da bunları elde ediyoruz. İşte gördüğünüz gibi hepsinin kendine özel özellikleri var. İşte mesela buna girdiğim zaman artı bir stamina veriyor. Artı üç attack speed veriyor gibi gibi hepsinin özellikleri var. Üstüne üstlük ben kozmetikleri sadece gidip de işte o parayla elde etmiyorum demiştim. O sandıkları açtığım zaman o sandıkların içinden de kozmetikler çıkıyor. İşte ben buraya tıklıyorum. Mesela normalde kılıç böyle bir şey gördüğünüz gibi. Ama benim kullandığım kılıç mesela, dur farkı nasıl gösterebilirim? İyiyim. Bu normal kılıç. Benim skin taktığım kılıç da bu. Bu şekilde kendine özel kozmetikleri oluyor ve bu o sandıklardan çıkabiliyor. Yani rahat bir şekilde kozmetik de çıkarabiliyorsunuz. Bu da daha farklı bir deneyim sunuyor. Üstüne üstlük karakter hani bir tek kılıçsa sadece kılıç kullanabiliyor değil. Gördüğünüz gibi ben balta da kullanabiliyorum. İşte uzun kılıç da kullanabiliyorum şu şekilde. Veya şu şekilde hem kılıç hem bir silah da geçiş yapabiliyorum. Ya da sadece kılıca geçiş yapabiliyorum bu şekilde. Böyle birkaç tane equipment'ımız var. Aynı zamanda oyundaki aksesuarların özellikleri var. İşte diyor ki mesela e, Redux e, şey, Skaven canavarlarına karşı işte yüzde dokuz buçuk daha çok e, damage, hasar yansıtması yapıyor. Yani o o tür yaratıklardan daha az hasar alıyorsun. Bu da şu anlama geliyor. Oyunda işte bir sürü farklı yaratık tarzı var. Sen ona göre kendi build'lerini diziyorsun. Farklı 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 böyle oyun daha da çeşitleniyor. Detaya giriyor. İşte şuradan ben bir şeye girdiğim zaman bak şurada e, loadout yazıyor. Gördünüz mü? Yani ben burada böyle on tane yakın oluşturabiliyorsun. Burada farklı farklı böyle build oluşturuyorsun kendine. Yani her bölümde, her girdiğin zindanda farklı bir build kullanabiliyorsun. Bu da oyunun ne kadar çeşitli olduğunu gösteriyor. Üstüne üstlük biz e, birazdan o görevi yaparak göstereceğim. Görevi yap, yaptıktan sonra size bir sevi sandıkla beraber aynı zamanda X P kazanıyorsunuz ki seviyeniz artıyor. Seviyeniz arttıkça da kendi yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Örnek vereceğim, ben sekiz level'ı mesela beş level'da bu açılmış ve üçünden birini seçiyorsun. Örnek vereceğim işte mesela bunlardan bir tanesi bir düşmanı öldürdüğün zaman can yeniliyorsun diyor geçici bir şekilde. İşte bu diyor e, çoklu düşmanları vurduğun zaman diyor can yeniliyorsun diyor. Buradaki de her bir vuruşunda can yeniliyorsun diyor mesela. Ben o yüzden gidip her bir vuruşumda can yenileme ya da headshot attığım zaman can yenileme seçtim mesela buradan. Bu şekilde kendi yetenek ağacınızı oluşturuyorsunuz. Buna göre de belli build'ler oluşturuyorsunuz. İşte bu level attıkça en son otuza kadar gidiyormuş mesela bu. Üstüne üstlük burada crafting sistemi var. Salvage'da işte itemlerinizi e, restore, e, salvage yapıp Materyal elde ediyorsunuz. Buradan silahlarınızı upgrade'leyebiliyorsunuz. E, statlarını reroll'layabiliyorsunuz. Yani yeni statlar çıkarabiliyorsunuz. Veya Apply Illusion'dan da kozmetiklerinizi uygulayabiliyorsunuz. İşte şuraya tıkladığın zaman mesela bu kozmetiği varmış gördüğün gibi. Buradan kozmetiklerimi değiştirebiliyorum. Yani oyun aslında aşırı detaylı bir oyun. Hatta e, oyuna ilk girdiğimizde hatırlıyorsanız biz bir sınıf seçmiştik. Level atladıkça o sınıfın yeni varyasyonları açılıyor. Örnek hemen göstereyim. Mesela normalde ilk olarak şunlar var. Böyle ilk birincileri var. Şunlar kitli gördüğünüz üzere. Mesela bende bu vardı. E, sekiz level oldum. Yani ilk yedi, yedi level geçtiğim için yedinci level'da örnek vereceğim. Benim seçtiğim class'ın ikinci varyasyonu açıldı. Gördüğünüz gibi. Bunlar kitli mesela. Bunlar da örnek vereceğim. Unlocked atla bak level on iki demiş. Bu level on ikide açılıyor. Bu da ha, bu da D L C ile açılıyormuş. Yani bunu biz açamayacağız. Bunlar full D L C'ymiş. Her neyse önemi yok. Bu level yedide, bu da level on ikide açılıyor. Bu arada bu her açtığınızda karakterin özellikleri de değişiyor. Mesela bu Animus diye bir yeteneği var. F harfiyle kullanıyoruz biz bunları. Bunun işte Locked and Loaded diye bir yeteneği var. Bunun da farklı bir yeteneği var. Yani bu da build şeylerinize daha da yeniliyor. Yani daha farklı build'ler dizip kendinizi çeşitlendirebiliyorsunuz. Ki yani şu an gayet çok eğlenceli gözüktü benim için. Çok detaya giren bir oyun. E, o yüzden bunları açıkladığımıza göre şu şekilde oyunumuza girip nasıl bir işte oynanışı olduğunu beraber görelim. Evet. Tekrardan merhaba. Hızlı bir şekilde oyunumuza girdik. Bu şekilde başlıyoruz. Eğer arkadaşınız yoksa ve multiplayer gidiyseniz private ayarlayıp botlarla birlikte de oynayabiliyorsunuz.
We should be there already. You heard clear as ice. Proceed with all haste.
Her şekilde iyi oluyor ve botlar bu arada çok iyi oynuyor.
We'll do what we can, though we may be too late.
Hani tek başınıza da eğer arkadaşınız yoksa yine oynayabilirsiniz.
I hope Lohner's secret map exists.
Her şekilde çok karlı yani.
We'll need it if we have to enter Drachenfels itself.
Hızlı bir şekilde şöyle gelelim. Bu oyunda shift yok, koşamıyorum. Gördüğünüz gibi oyunun temasına, şu an işte oynadığım oyunun grafikleri oyunun temasına çok yakışıyor.
The village lies before us, and a righteous task beckons.
Bir de gideceğimiz yer de belli değil. Sadece işte mesela Enter the Village yazıyor.
Slaughter and mayhem.
Bu şekilde düşmanlar geliyor. Hack and slash bir oyun.
Our presence is indeed needed here.
Sürekli işte düşman kesip sonuna kadar dayanmaya çalışıyorsunuz. Parry'ledim, vurdum. Bu şekilde silahımı vuruyorum. Tekrar kılıcıma geçiyorum ve sıkıyorum. Bu şekilde oyunun sonuna kadar ilerliyoruz. Yani böyle olduğuna bakmayın. Düşman kesip kasılmak çok hoşuna gidiyor. Özellikle bossları kesmek falan aşırı zorluyor. Bossları mesela <clears throat> uzakçılar mermilerle yeniliyorsunuz. Uzakçı silahların tek kötü yanı var. Mermileriniz bitebiliyor. Onu da etrafta bulduğunuz mermi torbalarından alıyorsunuz. Veya yerde şu duvar sayesinde elde edebiliyorsunuz yeni mermileri. Ee, yeni oyun çıkarıyorlar. Yüksek ihtimal yeni oyun çıkardıkları için de oyun yüzde doksan beş indirime girmiş yani. Son sekiz Aralık'ta yenilenecek. O yüzden sekiz Aralık'a kadar alın. Her şekilde yani beğenmezseniz de bunu hani Steam'inizin kütüphanesine ekleyip arada bir girebileceğiniz oyun tarzına da dönüştürebilirsiniz. Genel olarak bu şekilde. Şimdi birkaç dakika boyunca sessiz kalıp oyunu oynayacağım. Bu şekilde oyunun nasıl bir oyun olduğunu inceleyebilirsiniz.
Bit showy, but it did the job. By the Helden Hammer! Look out! It's about to throw its poison. I've a shot for your rotten heart, Blightstormer!
No one lives here any longer, mayflies.
Evet, gördüğünüz gibi gameplay'imiz bu şekildeydi. Aynı zamanda söylemediğim tek bir şey kaldı. Oyunda bu tarz kendinizi güçlendirebileceğiniz heal potion'ları, size buff basabilen iksirler veya bu tarz bombaları da düşmanlara karşı atabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi ya normal fiyatı pahalı olsa da yüzde doksan beş indirimli, hani sıfır nokta yetmiş dört dolar bence çok uygun bir fiyat. Hani bir böyle oyunları alıp e, oynamak için bir kütüphanenizde biriktiriyorsanız e, bu tarz şeyleri yüzde yüz bir şekilde alın yani. Özellikle hack and slash seven bir oynuyorsanız tam size göre bir oyun yani.
I unleash black powder.
Ben şahsen çok beğendim. Özellikle arkadaşlarla birlikte oynamak için çok güzel bir oyun.
See, I knew we'd end up back in Tucking Fells.
Yarı kasılmalı bir yanı olduğu için de hani arada bir girebilecek oyun türleri arasına giriyor.
Assuming they're not giving up on survivors.
Ya kolay kolay bırakmazsınız. Saatlerce sizi götürür.
I feel the wind rising, Blightstormer.
Dediğim gibi yani bu ekonomide Türkiye'de bence bu paraya gayet değer aga yani.
My bow reach up for your hook, an ox strangler.
Her neyse. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sonuna kadar video çok uzun olmasın ve kısa ve öz bir anlayış olsun diye doğaçlama bir anlayış yaptım ve o yüzden çok da şimdi bu bölümü de bitirmeye çalışmadım.
Face our righteous
Dediğim gibi işte bu bölüm bitince sandık çıkıyor ve sandıklardan da kozmetik, silahlarınız, kasılmalı itemleri çıkarıyorsunuz, seviye atlıyorsunuz, yetenek geliştiriyorsunuz.
Nice to be out in the fresh air, away from sewers and slums.
Bu şekilde devam ettiğiniz bir oyun.
Ah, that it is, Sir Zombi.
En kısa şekilde bu şekilde anlatabildim.
Shame we don't have time to explore.
Bir de e, şu an dünden yanlışlıkla belimi incitmişim.
I bet these digs hold all manner of treasures. Yeah, all manner of blades in the dark, too.
Ondan dolayı çok da rahat bir şekilde konuşamıyorum. O yüzden burada videoyu sonlandıracağım.
Be fun otherwise.
Buraya kadar dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Umarım video çok uzun olmamıştır ve gerekli bilgileri size verebilmişimdir. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.